Ne oldu abla? Çok kötü bir gün geçirdik. Sabah yengem ağlıyordu. Şimdi de sen ağlıyorsun. Ben de çok ağladım. Lütfen bana söyle. Neden ağlıyorsun?
Hadi uyu Anandi. Sen anlamazsın.
Lütfen söyle. Anlayacağıma eminim. Artık büyüdüm. Ve ben de bu ailenin geliniyim. Eniştem mi bir şey söyledi? Söylesene Sugna abla. Ne oldu?
Anandi, çok susadım. Su getirir misin bana?
Eğer içini bana dökmek istemiyorsan hiç sorun değil. Ama hiç olmazsa benimle konuşursan çok sevinirim. Yoksa uyku tutmaz. Eniştem bu sefer sana ne almış? Geçen sefer çok güzel bir hediye almıştı. Aldığı o makyaj seti çok güzel.
Anandi, çok susadım dedim. Su getir.
Tamam ama söyler misin? Eniştemle ne zaman buluşacaksın abla?
Anandi, lütfen su getir. Gerçekten çok susadım. Vay canına, ne kadar güzel.
Ne olduğunu biliyor musun?
Kalp şeklinde kolye.
O sıradan bir kolye değil. Aşkımın kolyesi.
Aşkının kolyesi pazarda mı satılıyor? <laughs> Neden? Bunu neden yaptın? Neden?
Sizin için de uygunsa Sugna'nın veda töreni için Sankranti Festivali'nden sonra uğurlu bir gün belirleyin. Yoksa oğlumuz için bir başka gelin bulacağız.
Nasılsın? Sugna, bak senin için ne aldım.
Ne getirdin? Kırmızı şal mı? Anlamını biliyor musun? Evlilik hayatının simgesi olarak verilir. Eğer ben senin karın olmayacaksam bu kırmızı şalı ne yapayım ha? Söyle. Neden şaşırmış görünüyorsun? Bilmiyor musun? Senin annenle baban evimize gelip ürkütücü şeyler söylediler.
Biliyorum. Hepsini biliyorum.
Peki söyledikleri doğru mu yani? Başka bir kızla mı evleneceksin? Söyle. Cevap ver. Söylesene. Söyleyecek bir şeyin yok mu? En azından şu soruma cevap ver. Söyler misin sen bir başkasıyla evlendikten sonra bana ne olacak? Ben nereye gideceğim? Söyle hadi. Neden susuyorsun Pratap? Cevap versene. Bir şey söyle.
Sen de şuna cevap ver. Ailenin isteklerine karşı çıkarak veda törenine katılabilir misin?
Senin bile verecek bir cevabın yok, öyle değil mi? Sana cevabını söyleyeyim mi? O kadar ileri gidemezsin. Öyleyse biraz düşün. Ben nasıl ailemin arzusuna karşı gelip böyle bir şey yapabilirim ki? Bunu yapamam.
Pekala. Öyleyse git başka bir kızla evlen. Ama önce söylemem gereken şeyi dinle Pratap. Seni bütün kalbimle kocam olarak görüyorum ben. Tanrı da biliyor ki senden başka kimseyi düşünemiyorum. <laughs> Şimdi söyleyeceğim şeye kulak ver lütfen. Eğer benden başka bir kızla evlenecek olursan o zaman benimle ilgili bir haber alacaksın. Kendimi bir kuyuya atarak canıma kıyacağım.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Aklını mı kaçırdın? Seni ne çok sevdiğimi biliyorsun Sugna.
Ben biliyorum. Ama senin ailen bunu bilmiyor işte. Yoksa seni başka biriyle evlendirmekten bahsetmezlerdi.
Sugna, çok incindiğini biliyorum. Ama bu konuda hiçbir kıza söz vermedim ben. Ailem neden beni başka biriyle evlendirmekten bahsetti bilmiyorum. Ailenle görüşmelerini istemiştim sadece. Veda töreninle ilgili. Bunu yapmamı sen istemiştin benden. Ama şimdi öfkelisin.
Hayır Pratap. Kararımı çoktan verdim. Artık kimse kararımı değiştiremeyecek. Şimdi sen kararını ver. <laughs>
Sugna! Biraz mantıklı düşün canım lütfen. Biraz olsun beni düşün. Bu durum beni üzmüyor mu sanki? Ama düşünmeden karar vermek hiç doğru değil.
Bunu bana izah edeceğine git anne babana izah et. Tabii ileride benim ölümümden sorumlu tutulmak istemiyorsan Pratap. Gerisi sadece sana kalmış.
Açıkça söyle. Karının ve ailesinin neden olduğu sıkıntıya tahammülüm kalmadı. Bak Pratap. Byron'un evinde yanlış hiçbir şey söylemedik. Bizi buna sen zorladın. Karının veda töreni için onlarla konuşmamızı sen istedin. Şimdi şikayet mi ediyorsun?
Şikayet etmiyorum baba. Ama onların evinde neden başka biriyle evlenmekten bahsettin sen? Bir başkasıyla evlenmeyi ben nasıl düşünürüm ki? Öyleyse bunu neden söyledin?
Tuhaf hiçbir şey söylemedim. Çok eskiden beri böyle evlat. Şimdi söyle. Bir gelin veda töreninden önce ölürse damat yeniden evlenir değil mi?
Bunu neden söylüyorsun baba? Bu olmasın diye dua ediyorum.
Duydun mu? Gördün mü oğlumuz karısına ne kadar da düşkün. Senin iyiliğin için veda töreni konusunu konuşmak için defalarca oraya gittik. Ama her defasında bizi reddettiler. Hayır. Artık bunu yapamam Pratap. Benim de bir saygınlığım var. Varlıklı olmayabiliriz. Ama damadın ailesiyiz. Bugüne kadar önlerinde hep diz çöktük. Ama artık olmaz. Sıkıldım artık Pratap.
Ama baba...
Kararımı asla değiştirmeyeceğim. Artık yeter.
Anne, lütfen babamı ikna et. Bir başkasıyla evlenirsem o zaman Sugna'nın hayatı...
Orada dur. Onlar kızları için endişe etmezken sen neden endişelisin? Uzun süre bekledik. Eğer Bay Byron kızını gerçekten düşünüyor olsaydı, rızası için buraya gelirdi. Dinle. Bunun için ne benim zamanımı boşa harca, ne de kendi zamanını.
Kesariya Balamu avo.